İlhan Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Ee, Uluslararası Marka Ödüllerindeyiz. Neler yapıyoruz?
Ee, biz biraz kendimizden bahsetmek istiyoruz.
Tabii buyurun.
Asil İlaç Yönetim Kurulu Başkanı İlhan Ünal, Kimya Mühendisi İlhan Ünal olarak. Son üç yılımızı e, özellikle e, içinde kimyasallar olmayan, petrol türevleri olmayan e, deterjanlar ve bu deterjanlar doğal bir deterjan.
Hı hı.
Ve bunların e, insan deterjanların günümüzde insan sağlığı açısından çok büyük bir risk teşkil etti. Çok büyük bir zararlara uğratıldı ve günümüzde e, her bir ferdin yaklaşık bir yılda üç ile dört kilo deterjan yutuldu ve bu da e, kanserlere yol açtı ve bizi değişik hastalıklara meydan verdi. E, bilimsel alanda bunu kanıtladık. Gerek Türkiye'mizde gerek de uluslararasında. Ve biz bu konuda yola çıkarak e, ilk, ilk etapta içinde petrol ve kimyasal bulunmayan ve dünyada bir tek olarak tablet deterjanı ürettik. Devamında e, bunlarla ilgili tekrar bağımlı olarak e, işte piyasamızda kireç çözücü tabletler, kireç çözücüler bulunmaktadır. Bunlar işte Porçözdür, piyasada tabir edildi markalar işte.
Hı hı.
Bunların etken maddeleri nitrik asit olarak bilinmekte. Bu nitrik asitin insanlarımıza çok kullanmamız halinde vücudumuza ağır metaller aldığımız ve bu ağır metallerle beraber e, yüksek oranında biz hastalıklara meydan verildiği gördük.
Hı hı.
Ve biz son üç dört yılımızı bize bilime adadık. Bir on iki e, bilim ekibin başındayım. Bünyemizde profesör arkadaşlarımız, doçent arkadaşlarımız var.